Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını oyuncuları Bağış Gecesi'nden yepyeni görüntüleri geldi. Oyuncuların yepyeni fotosunu sizlere de bölüşüyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını oyuncuların neler oluyor? Bağış Gecesi'nde katılan oyuncuların yepyeni fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum arkadaşlar. Oyuncuların yeni fotosuyla karşınızdayız. Herkesi şaşırtan Bağış Gecesi'nden yepyeni fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Yepyeni videoları kaçırmadan izlemek için kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.